Şimdi ise Veri Park Bölgesel Satış Direktörü Sayın İlknur Çiftçibaşı'nı konuşması için davet ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Herkese günaydın. Bu çok değerli etkinliğe beni de davet ettiğiniz için kendimi çok özel hissettim. Teşekkürlerimi sunarım öncelikle tesab değerli yöneticilerine. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, öncelikle umuyorum yapay zeka ile ilgili hazırlamış olduğum bu konuşmayı da çok kıymetli bulursunuz. Öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. İlknur Çiftçibaşı, 20 yılı aşkın süredir bilgi teknolojileri ve telekomünikasyon alanında kurumların dijital dönüşüm yolculuklarında eşlik ediyorum diyebilirim kısaca. Bugün de yapay zeka ve enerjinin geleceğini naçizane kendi bilgilerim çerçevesinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Günün sonunda eğer sorularınız veya sohbet etmek istediğiniz konular olursa da bana her zaman ulaşabilirsiniz. Şimdi özellikle son 5 yıldır sürekli gerek televizyonlarda, gerek sosyal medyada, gerekse katılmış olduğumuz etkinliklerde yapay zekayı çokça duyuyoruz. Yapay zeka, yapay zeka. Nedir bu yapay zeka sorusunun cevabını belki vermek gerekiyor öncelikle. Yapay zeka geçmişi anlayarak geleceği tahminlemek. Dolayısıyla yapay zekanın ana kaynağı kodlama ve veri. Yapay zeka ilk çıktığı dönemlerde acaba makineler düşünebilir mi sorunsalıyla çıkmış bir kavram 1950'li yıllarda ve o zaman burada aşağıda da sunumun içerisinde yer vermeye çalıştığım bir takım basit cümlelerle tariflemişiz. Zeki makineler özellikle de zeki bilgisayar programları oluşturan bilim ve mühendislik dalıdır demişler 1959 yılında. Ama 2022 yılına geldiğimizde insan kontrolünden bağımsız olarak dünya üzerinde hareket edebilen sistemler olarak tanımlamışlar. Yani işin 1950'li yıllardan günümüze kadar geldiği alanda tarifleme açısından da farklılığını gözler önüne sermek istedim. Yapay zeka özellikle enerji sektöründe sorulması gereken sorulardan bir tanesi de yapay zeka üreten bir teknoloji mi yoksa tüketen bir teknoloji mi? Aslına bakarsanız enerji sektörü için güzel haberler var yapay zeka adına. Hem üreten bir teknoloji olması açısından hem de tüketen bir teknoloji olması açısından. Uluslararası Enerji Ajansı'nın Executive Direktörlerinden Fatih Birol'un bir konuşmasında İlerleyen dönemde petrolden daha fazla, belki yapay zeka petrolden daha fazla enerji fiyatlarını konuşacağız demişti. Bu aslında çok da kıymetli bir şey. Enerji sektörünün gidişatının kıymetini gösteriyor bizim için. Yapay zeka üreten mi tüketen mi sorusunun cevabı olarak da şöyle belki toparlamak gerekebilir. Elektrik talebinin artması ve karbon emisyonlarını azaltma çalışmalarının hız kazanmasıyla birlikte enerji sistemleri giderek daha da karmaşık bir hale geliyor. Geçmişte şebekeler enerji merkezi elektrik santrallerinden yönlendirirken bugün bizim çatılarımızda yer alan güneş panelleri, elektrikli araçlar, dağıtık jeneratörler ve çok farklı enerji sistemleriyle beraber artık elektrik akışları kullanıcılar ve şebeke arasında çok yönlü hale gelmeye başladı. Bu da doğal olarak verinin çok daha fazlalaşmasını ve veriyi kullanabilme potansiyelinin artmasını ve doğal olarak da makine öğrenmesi dediğimiz ve üzerine yapay zeka kavramını da getiren bu uygulamaların yeteneklerinin daha fazla sektör içerisinde kullanılması gerekliliğini ortaya çıkarıyor. Talihimiz şu, teknolojinin o kadar güzel bir dönemine geldik ki biz o treni kaçırmadan yakalayabilecek bir dönemdeyiz. Özellikle verinin büyüklüğünü size tarifleyebilmek adına küresel anlamda rüzgar türbini filosunun yılda 400 milyardan fazla veri noktası ürettiğini söyleyerek verinin büyüklüğünü birazcık gözler önüne sermeye çalışayım. Bu veri hacmi enerji şirketlerinin yapay zekayı kullanabilmesini kritik bir hale getirmekle beraber şu anda da yapay zekayı sektörde kullanabileceğimiz 50'den fazla kullanım alanı olduğunu söyleyebiliriz. Bunun birkaç tane örneğini ilerleyen slaytlarda paylaşacağım. Sektör içinde yapay zekanın toplam büyüklüğü 13 milyar dolarlar seviyesinde olduğunu tahmin ediyorlar. Şimdi enerji bu kadar değerli katılımcıların arasında, enerji sektörüne yön veren değerli katılımcıların arasında enerji sektörünü tariflemek biraz benim haddime olmamakla beraber minik bir özet naçizane yapmak isterim. Enerji sektöründe aslına bakarsanız 2019 yılında Avrupa Birliği'nin yayınlamış olduğu Yeşil Mutabakat Strateji belgesiyle beraber 2050 yılına kadar net sera gazı emisyonlarının sıfırlanması, yeşil finansman, temiz ve güvenli enerji arzı, sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir akıllı ulaşımlar, evler gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının yaygınlaşması ve özellikle fosil yakıtların Yeni tip enerjileri dönüştürme süreci olarak bahsettiğimiz elektrifikasyonun artmasını temel alan uygulamalar bu strateji belgesiyle teşvik ediliyor. Özellikle enerji verimliliği yüksek ve çevre dostu bir bakış açısıyla bir araya getirilmesi de bu belge çerçevesinde aslında zorunlu kılıyor. Bu dünyamız için de çok önemli bir şey. Eltem Tekin başında söylediği gibi sürdürülebilir bir dünya için bunları mecburen odaklanmamız gereken konular. Karbonsuzlaştırma olarak da ifade edilen bu süreçte yenilenebilir enerjiye ek olarak elektrifikasyon, dijitalleşme ve aynı zamanda yapay zeka gibi kavramlar artık enerji sektöründe çok önemli bir hale geliyor. Özellikle sektörün üç saç ayağında üretimde, iletimde ve tüketimde farklı bakış açılarıyla bu teknolojileri değerlendirmemiz gerektiği daha da gün geçtikçe önemli hale geliyor. Şimdi enerji sektöründe Sayın Bakanımız da söyledi, Türkiye'nin yapmış olduğu yatırımlarla beraber artık geleneksel şebekelerden ki hala bu altyapı şirketlerimizde, irili ufaklı şirketlerimizde var, akıllı şebekeye doğru bir dönüşüm geçiriyor. Akıllı şebekeye doğru döndükçe de doğal olarak veri çok daha fazla sayıda data center'larımızda duruyor. Data center'larda zaten önemli bir veri tüketim kaynağı, aynı zamanda elektrik tüketim kaynağı, enerji tüketim kaynağı. Şimdi geleneksel şebekeden akıllı şebekeye geçtiğimiz dönemde yapmış olduğumuz yatırımlar özellikle yenilebilir enerjide Türkiye için çok güzel bir gelecek vaat ediyor. Dünyada yapılan yatırımlarla Türkiye şu anda 11. sırada, Avrupa'da ise şu anda ikinci sırada olan bir yatırım ağında bulunuyor. Fakat bütün bu gerçeğe rağmen Türkiye hala daha enerji anlamında %70 civarında dışa bağımlı bir ülkeyiz. Bu gerçeği de unutmadan yatırımlarımıza devam etmemiz muhakkak ki gerekmekte. Fakat mevcut olan yatırımları daha verimli şekilde nasıl kullanabiliriz noktasında işte burada yeni dönem teknolojilerden bir tanesi olan yapay zeka ön plana çıkıyor. Peki yapay zeka nerede işe yarar? Burada biraz önce bahsettiğim kullanım alanları var yapay zekanın demiştim. Talep tahmini, şebeke optimizasyonu, yenilenebilir enerji optimizasyonu, ekipmanlarda arıza tahminleme, enerji depolama yöntemleri, enerji ticareti, enerji trading, müşteri deneyimi ve talep yönetimi, atık ve kayıp azaltımı, dronlarla envanteri varlığı izleme ve tabii ki siber güvenlik. Siber güvenlik konusunda sistemlerimize özellikle çok korumacı hale getirmek durumundayız. Özellikle şu anda ülkemizin bulunduğu coğrafya açısından da bu gitgide daha da kıymetli hale geliyor. Peki yapay zeka bütün bunlara bir yanıtsa bizi tutan nedir? Gerek TESAB'ın değerli yöneticileri gerekse Sayın Bakanımızın şu anda nezdinde bizi tutan herhalde en önemli şey, Türkiye için sadece enerji sektörü için geçerli olan bir şey değil bu ama Türkiye'nin genel sektörleri için geçerli olan şey nitelikli iş gücü eksikliği. Bu aslına bakarsanız globalde de küreselde de bir problem, nitelikli iş gücü eksikliği. Dolayısıyla yapay zeka ve yeni teknolojiler konusunda insanımızı kadın erkek demeden bu anlamda yetiştirmek durumundayız. Yatırımın geri dönüşüne dair şüpheler de önemli bir başlık. Bunu özellikle eklemek istedim. Çünkü yapay zeka benim yeni iş modellerimi oluşturacak diyen yönetici oranı %43. Ancak burada yol haritasını belirleyen şirket oranı ise %5. Bu önemli bir bence data. Çünkü ben bu yatırımı yapacağım ama geri dönüşünü alabilecek miyim şüphesi yatırımı yapma konusundaki de en önemli engel. Diğer taraftan biraz önce bahsettiğim geleneksel yapılardan şu anda akıllı yapılara doğru giden bir şebeke sisteminde altyapının eski olması yeni teknolojilerle entegrasyonu da sıkıntılı hale getirebiliyor. Diğer taraftan yine biraz önce bahsettiğim siber atakların artması yine bulunduğumuz coğrafyayla alakalı diye düşünebiliriz. Bu yapılan araştırmalarda da dünyada ilk 5'te Türkiye siber atak alan sayıda. Onu da söylemek isterim. Peki biz yapay zekayı nasıl kullanmalıyız? Nereden başlamalıyız? Noktasında özellikle şunu belirtmek isterim. Odaklanmak bence burada kilit kelime. Çünkü biraz önce bahsetmiş olduğum kullanım alanlarında hepsini birden yapmayı bekleyemeyiz. Bazı şeyler sırayla olması, şirketlerin verimliliği ve özellikle yöneticilerin belli noktalarda ikna olması için de önemli. Dolayısıyla odaklanmak, hangi alanda ben yapay zekayı kullanabilirim sorusuyla başlıyor. Daha sonrasında yol haritasını belirlemek ve dünyada ve Türkiye'de sürekli olarak bu konuda yapılmış olan güncel örnekleri takip etmek bence yapay zeka konusundaki uygulamaların sayısını daha da fazla artıracaktır. Dünyada yapay zeka uygulamalarından birazcık sizlerle paylaşmak istediğim örnekler var.
Biz enerjiyi rüzgar, güneş olarak ayırıp enerji verimliliği, pil ve enerji depolama ve akıllı grid sistemler olarak 5 kategoride ben yapay zeka uygulamalarına bakmaya çalıştım. Burada özellikle rüzgar enerjisinde yapay zeka uygulamalarıyla öne çıkan tabii şirketler var. Şaşıracaksınız belki ama Google hemen hemen her alanda listede olan bir şirketti. Çünkü çok büyük veri merkezlerinde işlem yapmak durumundalar ve dolayısıyla gerek güneş gerek rüzgar enerjisi gibi pek çok enerji yollarını ve modellerini de kullanıyorlar. Örneğin rüzgar enerjisinde veri merkezlerinin enerji kullanımını optimize etmek ve yenilebilir enerji entegrasyonunu sağlamak için Google mesela DeepMind dediğimiz teknolojisiyle kullanıyor. Ørsted yapay zeka destekli dronlarla rüzgar türbini incelemelerini yapıyor ve operasyonel verimliliğini artırıyor. GE Predix platformunu kullanarak rüzgar türbinlerini gerçek zamanlı izliyor ve enerji üretim süreçlerini optimize ediyor. Güneş enerjisi konusundaki yapay zeka uygulamalarında da yine EDF Renewables'tan bir örnek verebilirim. Yapay zeka kullanarak güneş enerjisi santrallerinde performans analizi ve dinamik fiyatlandırma modelleri geliştiriyor. Tesla sadece elektrikli araçlarda değil, aynı zamanda SolarCity'siyle de yapay zeka ile enerji üretim ve depolama sistemlerini optimize ederek güneş panellerinden maksimum verim elde ediyor. Powerwall sistemi var. Powerwall sistemiyle üretilen güneş enerjisi depolama ve dağıtımı için akıllı yönetim sağlıyor. Enerji verimliliği konusunda GridEdge enerji tüketim tahminleme için kullanıyor ve Metroskop da endüstriyel faaliyetlerde operasyonel mükemmellik için kullanıyor. Toyota'da pil dizaynı için yapay zekayı kullanıyor. Bakın, bu kullanıyor dediğim her şeyin aslında arkasında yapay zeka ile birleştirilen bir cümle var. E.ON yine çok büyük bir enerji firması. Akıllı grid sistemlerde yapay zeka destekli sistemlerle enerji ticaretini ve şebeke kararlılığını optimize ediyor. ABB ise akıllı şebeke altyapılarında yapay zeka kullanarak enerji dağıtımını ve bakım süreçlerini iyileştiriyor. Bunlar inanın çok ufak örnekler. Sadece çok hızlı şekilde geçtim zamanın da kısıtlı olması dolayısıyla. Fakat farklı farklı kullanım alanlarında hangi şirketler nerelerde yer bulmuşlar biraz onlardan bahsetmek istedim. Ancak Google bir örnekti. Fakat ABB, IBM, EDF, SolarCity, GE o kadar farklı kullanım alanları var ki önemli olan doğru soruyu sormakla başlıyor. Yapay zekayı ben hangi alanda kullanabilirim şeklinde. Burada bir tren var ve bu tren Henüz daha önümüzde. Bu treni neden kaçıralım? Özellikle maliyet tasarrufu, emisyon azaltımı, yenilenebilir enerjinin payının artışı gibi alanlarda dünyada farklı farklı yapay zeka uygulamaları ve çözümleriyle ciddi anlamda tasarruflar, verimlilikte artışlar ve aynı zamanda daha fazla enerji kapasitesini yönetebilme üzerine bir takım örnekleri görüyorken biz de bu treni umuyorum ülkemiz olarak kaçırmayız. Ben bu tip etkinlikleri farkındalık anlamında çok kıymetli buluyorum. Bu etkinlikte bana da yer verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Soru ve sohbet etmek isterseniz de her zaman iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.